Burak Bey.
Kardeşim. Ne haber, nasılsın? İyi misin?
Yani işte iyi diyelim ya.
Oğlum geçen gün ortalık bayağı karıştı. Ben de seni bıraktım öyle ama yani bilemedim ne yapacağımı. Ama sen konuşmak, dertleşmek falan istersen buradayım biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum kardeşim, sağ ol.
Bu sabah da uğradım ben senin Bebek'teki eve. Ama erken çıkmışsın herhalde. Kapıdaki güvenlik öyle söyledi.
Babaannem geliyor, onu havalimanında karşılamaya gittim.
Ha. Ben geçen gece de uğramıştım aslında.
Aslında bana Serra söyledi.
Hı.
Ben sızıp kalmışım.
Anladım. Ben öyle geçiyordum, baktım ışıklar yanık, bir uğrayayım dedim aslında. O yüzden geldim. Ne haber Serra?
İyiyim, sen?
Sağ ol. Ben de iyiyim. Turp gibiyim. Aranıza inanılmaz enerjik dönüyorum ben.
Sen taksiyle geldin, araban nerede?
Ya o konuyu hiç açma işte benim baba. Yasakladı, arabayı aldı elimden.
Sana atılabilecek en büyük kazığı atmış.
Sorma sorma. Ama bak senin bu kardeşin boş durmadı. Hasta yatağında inanılmaz parti planları yaptı. Duyunca gerçekten inanamayacaksın.
Oğlum dur, daha yeni geldin, ne partisi?
Bak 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 laflara bak. Ya Serra sen hiç bakma bak bunun böyle konuştuğuna. Yani bu var ya partilemenin kitabını yazmıştır bak, kitabını.
Öyle mi?
Evet tabii canım öyle. Bu bir kudursun. Coşar, coşturur herkesi.
Ben derse geç kalıyorum.
Serra sen de hala derse geç kalıyorum planı çalıyorsun. Sıkılmadın mı? Değiştir artık şu playlist'i. Hayır zaten seni birazcık gergin de görüyorum ben. Sal kendini. Rahatla.
Tekrar hoş geldin Burak.
İyi dersler. Ya bu da çok sıkıcı bir tipti değil mi? Unutmuşum ben bunu.
Şey yapalım biz, bir ara şu Serra konusunu konuşalım.
Ya Serra konusunu. Konuşuruz canım bir ara. Zamanımız bol. Hadi gidelim gel.
Berin Hanım'ın babaannen olduğuna hala inanamıyorum.
Ne var inanamayacak Serra?
Niye sakladın otelin babaannenin olduğunu?
Ya saklamadım diyorum, anlamıyor musun? Yani söylememi gerektirecek bir durum olmadı. Ayrıca ne diyecektim? Bunların buraların hepsi bizim falan mı diyecektim sana? Çoğu zaman ben bile hatırlamıyorum, unutuyorum.
Benim bir Onur Hoca'nın yanına uğramam lazım. Mesaj atmış görüşmemiz gerekiyor diye.
Olur, olur uğra tabii de. Yeni bir öğrenciye ders çalıştırma durumu falan varsa peşinen söylüyorum. Kati surette kabul etmiyorum.
<laughs> Kıskanç. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim Asena.
Sana bir özür borcum var. Özür dilerim. Biz kötü ayrıldık seninle. Büyük ayıp ettim ben sana. Böyle sana yaptıklarım aklıma geldikçe beynimin içi sanki böyle patlayacakmış gibi hissediyorum.
Sorun yok, ben unuttum.
Güzel. Sen unuttuysan eğer. Hem zaten benim kardeşimin kız arkadaşı benim kardeşim sayılır. Hatta bak eğer o yani Selim zibidisiyle alakalı senin aklına bir şey takılırsa ne bileyim ne yer, ne içer, nerelere gider falan hepsini bana sorabilirsin. Mesela eli kulağında. Çok yakında Selim kaşınmaya başlar kayak tatiline gidelim diye. Gelir zaten sana, darlar seni. En son Biricik'le gitmişlerdi. Pardon. Bak gerçekten tekrar özür dilerim yani büyük densizlik yaptım. Boş boğazına ver. Barıştık mı biz seninle?
Küs değildik.
Güzel. Kusura bakma, bakmam gerekiyor buna. Görüşürüz. Efendim bebeğim? Yok be kızım, ne partisi ya? Selim'in zaten manitası var şu anda. O daha bir süre particilik oynamaz.
Serra? Ya ben demedim mi sana buralara kadar gelme diye?
Dedin ama merak ettim seni. Babaannen nasıl?
İyi. İçeride dinleniyor. Senin sayende. Berin Sultan'ın hayatını sana borçluyuz.
Abartma.
Yo, abartmıyorum, doktor söyledi.
Sen nasılsın?
Bir şey olsaydı, ölseydi falan.
Ay,
Düşünmek bile istemiyorum.
ne kadar çok seviyorsun babaanneni.
O benim sadece babaannem değil ki. Arkadaşım, dostum, annem. Her şeyim. Aslında zor kadındır. Ama tanısan seversin. Kesin o da seni sever.
Kim kalacak yanında?
Bilmem, kim isterse o kalır.
Merhaba Serra, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol kızım. Babaannen seni çağırıyor oğlum.
Ben de eve gideyim artık.
Nereye gideceksin sen?
Biz bırakırız Serra'yı. Sen git babaannenin yanına.
Ay yok, hiç gerek yok. Ben bir şeye biner giderim, sağ olun.
Ya olur mu öyle kızım? Biz bırakırız seni. Hadi gel, hadi gel gidelim.
Tamam, akşam ararım seni.
Görüşürüz.
Dikkat et.
Ben bu yakınlarda ineyim. Siz mahalleye kadar girmeyin.
Olur mu canım? Ne münasebet.
İlk sağdan sapacağız. Geldik sayılır. Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne.
Anne ne oldu? Niye diktin adama gözlerini öyle?
Senin işin vardı orada.
Selim'in babası o. Ya Selim'in babaannesi çağırınca İhsan Bey de seni biz bırakalım eve dedi.
Yani Serra ben sana dikkat et dedikçe sen gidiyorsun o ailenin göbeğine kadar giriyorsun çocuğum.
Ya anne hastaneden aynı anda çıkınca adam jest yapıp eve bırakayım seni dedi. Ne var bu kadar büyütülecek?
Ne hastanesi?
Berin Hanım otel odasında kalp krizi geçirdi.
Aa,
Ben buldum.
sen buldun.
İşte öyle hastaneydi falan derken İhsan Bey'le de orada karşılaştık. Sonra da eve bıraktı.
Sultan Hazretleri'nin hayatını benim kızım kurtardı yani öyle mi?
Yani anneciğim konudan konuya atlama hızına da şapka çıkartıyorum gerçekten.
Demek yıllar sonra kaderde bu şekilde karşılaşmak varmış. İnsan kutlusu.
İnanamıyorum. Nilo'nun kızı benim oğlumla birlikte.
Nereye gidiyoruz efendim? Ofise mi?
Hayır Sakıp. Ofise gitmiyoruz. Hastane. Hastaneye geri dönelim.
Peki efendim.
Nereden çıktın sen?
Hiç. Hastane çıkışı seni görmek istedim.
Kötü bir şey yok ama değil mi? Babaannen iyi mi?
Yok yok. İyi, merak etme.
Sen niye böylesin? Babanla mı bir şey oldu?
Yok hayatım, babamla zaten daha ne olabilir ki? Olabilecek her şey oldu. Babaannem tutturmuş bir ayağım çukurda öleceğim gideceğim deyip duruyor ya.
Of. Ya Selim ne yapsın kadıncağız? Kendince sizi işte sakinleştirmeye çalışıyor o da.
Öyle de ölümün yaşla ne alakası var Serra? Ne malum benim babaannemden önce ölmeyeceğim?
Ay söyleme öyle şeyler. Ya böyle ölüm, ayrılık, hastalık falan konuşmasak mı acaba? Hem bak ikimizin de önünde upuzun bir hayat var. Unutma bunu bence.
Birlikte geçirebileceğimiz uzun bir hayat var. Düşüncesi bile çok güzel. Sen şimdi çıkamazsın herhalde değil mi?
İmkanı yok, çıkamam. Ödevimi bitirmem lazım.
Ben o zaman Burak'ı arayayım. Biz ormana gideriz onunla.
Peki.
Ben gideyim. Yoksa...
Selim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dışarıda kalma, üşüme. Hadi eve çık.
Efendim Selim.
Ne haber kardeşim?
İyi, iyidir. Senden ne haber?
İyi. Ya diyorum ki ormana motokrosa mı gitsek acaba?
Bu saatte mi?
Evet, bu saatte ne var bu saatte?
Oğlum ne oldu senin? Canın bir şey mi sıkkın?
Ya Burak, evet mi hayır mı abi? Hadi uzatma.
İyi tamam gidelim.
Tamam, eve geliyorum almaya seni.
Ya, yok yok sen hiç şey yapma ya. Gelme eve, zaten ben evde değilim.
O zaman bir yer söyle, oradan alayım.
Ne olduğunu anlatacak mısın? Oğlum kime diyorum? Şş. Ne oldu, Serra'yla mı tartıştın ha? Kardeşim bak ben sana söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama bu kız senlik değil. Okulda kimseye yüz vermiyor diye sen hırs yaptın. Dedin ki bu kızı ben tavlayacağım dedin. Klasik erkek egosu. Yani hepimizin böyle ilkel dürtüleri ara sıra olabiliyor. Ama sen başka frekanstasın. Serra bambaşka.
Ne diyorsun sen Burak ya?
Sen Serra'yla tartışmadın mı? O yüzden enkaza dönmedin mi? Onu diyorum işte ben.
Babaannem ölümden döndü. Otelde kalp krizi geçirmiş.
Nasıl? Nasıl ölümden döndü oğlum? Şimdi nasıl durumu, iyi mi?
İyi, daha iyi yani doktorlar öyle söylüyor. Hastanede şu an.
Abi çok geçmiş olsun ya.
Sağ ol.
İyi, süper o zaman, iyisi. Atlattı yani sonuç olarak değil mi?
Yani evet. Bu defa atlattı ama gün gelecek atlatamayacak.
Tamam o günler için şimdiden moral bozmanın bir anlamı yok. Uzakta o günler. Takılma oğlum bunlara daha şimdiden.
Takılmayın peki. Sen de Serra ile olan ilişkime takılma. Ben bile senin kadar düşünmüyorum çünkü.
Geç kaldın.
Hastanede babaannemin yanındaydım.
Tahmin ettim ben. O yüzden aramadım seni. Nasıl, daha iyi mi peki?
İyi iyi, bugün taburcu oldu.
Otele geri mi gelecek peki?
Yok, babam eve aldırıyor babaannemi.
Baban da mı hastanedeydi?
Yani aslında öyle değil, babam dün Bebek'teki eve uğradı. Özür diledi benden. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım falan dedi. Garip.
E süper. Bak o da hatasının farkında demek ki, affettirmeye çalışıyor kendini. Terslemedin değil mi?
Selim bunlar ne böyle?
Bir şey değil ya. Dün Burak'la ormana gittik ya motora binmeye. Orada oldu.
Duvara yumruk atmışsın gibi çok acıyor mu?
Yok yok acımıyor. Hem şey, boş ver sen bunu ya. Sen sınava hazır mısın Serra Hanım?
Ben hazırım da sen hazır mısın nasıl?
Benimle çokça ilgilenen bir öğretmenim var. Ben de onu mahcup etmemek adına elimden gelen her şeyi yapacağım.
Peki madem.
Peki madem.
Hiç boş bırakmadım diyorsun yani.
Ya bırakmadım diyorum. Niye inanmıyorsun?
Tebrikler. Vallahi yani ben de Serra'dan özel ders mi alsam diyorum ama hanımefendinin hiç boş anı yok ki.
Alternatif bir oluşum var. Deli eğleniyorlar dediler, geldim. Ne habersiniz?
İyi senden.
İyidir.
Biz istatistik sınavından çıktık işte.
Öyle mi? Nasıl geçti?
A artı alacak.
Şaka yapıyorsun. Bak eğer ki Selim bundan ağır alırsa yani İhsan amca senin büstünü okulun bahçesine diker.
Şimdiden gidip Müslüm için yer beğeneyim o zaman ben.
Bence çok iyi yaparsın. O zaman ne yapalım? Kafeye gidelim. Siz de niyetine bir tane soda patlatın, sınavı kutlayalım. Hadi yürüyün.
Güzel.
Ben kaçtım hadi bye.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Bye. Babaanne nasıl oldu?
İyi, daha iyi.
Sen eşyaları falan topladın mı, eve dönüyor musun?
Yok be oğlum, öyle iki günde olacak iş değil.
Yani bak kardeşim, eğer ki eve dönmek gündeme geldiyse hiç itiraz istemiyorum. Sen bu akşamı kardeşine ayırıyorsun.
Tamam bakarız.
Ne bakarız lan? Ayırıyorsun işte, saçmalama bakarız falan.
Tamam dedim.